Deniz gel gel bak Deniz. Deniz.
Vay
Deniz. Deniz.
Bir durun, bir toplanın. Bir videoyu izleyip bilmeyen arkadaşlar için bir Kerem anekdot geçsin.
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz ve onlar geri zekalı bir oyun var. Bu oyunda amacımız etraftaki değerli nesneleri toplayıp sepete satarak bölümleri geçmek. Her bir bölümde oyun daha da zorlaşıyor ve canavarlar kendimizi korumaya çalışıyoruz. Elimizdekileri satıp burada
Ne diyorsun ya?
Lan böyle kupa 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 kupa. Fenerbahçe.
Aa, versene, ben hiç görmedim.
<laughs>
Buraya kadar geldi. Buraya kadar.
Aa beyler bir şey buldum. 3000'lik bir şey buldum. Lan. Aa, bunu Murat'ın alması lazım.
Aa.
Murat sen al bunu.
Not gonna lie. Body shot. Body sort of sleazy.
Emre'ye yine kısa dedi ya oyun.
Aa beyler bir şey buldum. Beyler beyler gelin buraya gelin, buraya gel. Buraya Deniz buraya gel Deniz. Gel buraya gel. Buraya gel.
Aa beyler kutu var, kutu var, kutu var.
10.400 beyler.
Beyler alın.
Allah. Kaldırın beyler. Yattım, Allah kaldır beni.
O.
Nerede
ya bak bu çocuğu ya. Senin ananı.
Alın şunu.
Ne yaram, bunu daha demin de bulduk ya.
Tamam alın direkt bu bölümü geçelim işte.
Alalım gidelim aynen.
Lan düşecek düşecek.
Ya mal geçemedi. Ya bırak alsın önce.
Hönkürtme abi.
Lan lan.
Lan
Murat, Murat hapis kalacaksın Murat.
Beyler.
<laughs> Öldü lan. Ay doğru. <laughs>
Nasıl ölmedi lan, ben ölmüştüm.
Beyler öldüm bacınızı.
Arkadaşlar bölümleri geçtikten sonra burada shop'tan istiyorsanız item alabiliyorsunuz. Tabii biz item almak için kullanmıyoruz ama.
Arkadaşlarım hangisini yaparsa maksimum sarar.
Ne shop abi, erotik shop mu?
Benim bomba.
<laughs>
Ya yine mi? Kanka dur artık, dur dur. Dur vallahi dur.
Sus bak, insanlar susarlar bir şeyde susarlar, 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 susarlar.
Ananı dokunma artık şunlara.
Ben oruç muydum ya? O geri
Aa vazo.
Aha.
Vazoyu sakin bak, beyler düşürmeyin.
Entelektüel diyor.
Pardon.
Ya Kerem senin var ya.
Deniz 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 Deniz. Deniz Kerem'i yakala.
Onaylıyorum.
Kerem neredesin?
Kerem çok özledik seni.
Gel.
O.
Ah.
Bacı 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 bacı.
Yakala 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 yakala.
<laughs>
Hepinizi yakarım lan. Lan bunu çağırırım. Orası.
Burada mı?
Burada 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 gel gel.
Sağda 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 sağda.
Getir be.
Hepinizi yeterim ulan.
Getirin beyler.
Gel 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 gel.
Aha. Amına koydum.
Efendim.
Hayır. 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 Ali lol olmaz. Ali lol olmaz.
Ne?
<laughs> Sok sok şunu sok. <laughs> Aman.
Deniz gel gel bak Deniz.
Oğlum yanlış.
Deniz ben bunu nasıl
<laughs>
Deniz. <laughs> Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz.
Hepinizi yeterim ulan.
Yes, ulan be.
Hayır. Hayır.
Tamam beyler barış huzur içindeyiz. Sakin olun. Şşş.
Konuşma lan.
Yaratık yok mu?
Ya dinliyoruz.
<laughs> Kanka bu map'te yaratık da yok. Biz ne yapacağız?
Ana.
Oğlum bölümü geçtik mi biz? Geçmişiz.
Bir tane daha yapacağız.
Hayır şimdi ikinci şeyi bulacağız. İkinci satış noktasını bulalım.
<laughs> Ananı sikim çok korkunç. Emre! Aa yukarıda bir şey var.
Emre asla.
Yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey var. 2800. Ki güzel.
2800 getir.
Tamam. Sen bunu al. Ağzına sıçayım Kerem. Emre nerede acaba?
Şurada değerli bir şey var.
Aa beyler.
Ananı satayım.
Beyler subhanallah.
<laughs>
Geldi geldi geldi. Biz hepimiz kardeşiz.
Murat sus sus sus. Öldüğümüzü zannetsinler Murat.
Tamam. Gel gel buraya gel Deniz. Gel. Sese doğru. Gelin gençler.
Gelin. Aa oradalar oradalar. <gasps> Orada falan değiller. Orada yaratıklar.
Deniz.
<laughs>
Deniz nerede gidiyorsun? Deniz arkada kaldım.
Murat gel var.
Deniz.
<laughs> Gel Murat. Gel gel.
Deniz. Geldim. Kapı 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 kapı.
Ne oluyor?
Orospu altıma sıçtım.
Emre'ye bak, Emre'ye bak, Emre'ye bak, Emre.
Oğlum 2 saattir görüyorum seni anasını
Eyvah.
Ey bak. Deniz.
Gelsene Murat bakak bir gel gel gel. Aa, aa vazo lan. 6000'lik vazo.
Aaaa!
Aa, yerde 600 dolar var bak onu al. Aa ananı sikeyim.
Neyse şunu alamam dedi.
Ananı
Gel burada gel orası.
Murat kafayı sok bak şuradan. Murat çabuk bak.
Çık tam amına koyacağım şimdi, çek kafayı. Deniz geldi.
Kanka biz yanlışlıkla 6000'lik vazoyu kırdık Murat'la.
Ya orası ki ben nereden kırdım? Amına koyayım aldı tamam beyler. Bak lavuk bir de beraber kırdık diyor ya, ne bu şey amına sosyalizm. Arkaya bakıyorum ben.
Bacı kendim yaparım sana.
Beyler! Beyler!
<laughs> Na.
Beyler geliyor, orospular geliyor.
Gel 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 gel. Ya beyinsiz yok.
Orospu çocuğu bana vurdu.
Ya pezevenk.
Öldü mü?
Hey, içindeyim sandınız değil mi?
<laughs>
<laughs>
Mikrofona soksun dedi ki beyinden anlam yok. Koltuğuna af bulsun dedi sinekler bulsun. Da sen zehirli örümcek kara durmuşsun. Ekledi ve dedi ki onu düzeyine ve kafamda patlar ki oyna.
Da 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 dedi.
Şunun altı, şunun altı.
Murat. Aa, aa, kör gözünü. Allah belanı.
<laughs> Tamam abi.
Nerede bu aptal?
Abi buraya gelse de burada kafamıza vurur biliyorsun değil mi?
Yok oğlum, onu yapamaz. Da kör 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 aptal. Bak lan bak, buraya bak Kamil. Şşş.
Allah ya. Lan Amerika'daki o ya.
Dodo.
Amerika'daki o. Amerika'daki o ya.
Gitti gitti gelin.
Yaratıklara dokunabiliyorsunuz bu arada. Dokununca direkt size dönüyor bak mesela. Oo!
Ya bu çocuk olsun. Özürlü orospu.
Ne yapıyorsun? Abi, abi buradalar abi. Abi altındalar abi. Abi, abi. Abi Allah çarpsın buradalar. Vallahi buradalar.
Sago lafı tam yediğine koysun.
Alo. Alo.
Eyvah! Oğlum bu ne? Aşağıya baksanıza.
Atlasana.
Baba Fingo. Hadi delirin.
<laughs>
Lan o kelleyi al, nasıl alacağız?
Beyler vazo buldum. Aa, oğlum ne oluyor lan orada?
Kanka.
Eyvah! O ne öyle? <laughs> Ama bak Murat yazıyor.
O ne? O ne?
<laughs> Gördün mü? Ananı.
Hey Kerem yarra be. Ah bunu.
Oğlum vazo var Emre şurada 6K'lık, gel lan. Alak şunu gidek amına.
Vay ben seni taşıyacağım vazoyu.
Kerem burada acı çekerek öldü amına.
Ya Deniz.
Bak burada işte. Dur şunu koyacağım, bekle. Etraftan çekil.
Arkanda.